Kardeşim bu tahmini kaç kilo gelir?
Kardeş bu aşağı yukarı on kilo var. Harbi var on kilo. Herif gibi.
Bakın daha hala. Oguz boyunla kıyasladığın zaman kaç metre gelir abi?
Kardeşim bu bir metre var. Rahat kuyruğundan ağrı.
Kuyruğuyla beraber bir metre.
Var var. Bir metreden de fazla azıcık.
Ağzında herhangi bir iğne miğne var mı abi? Bir baksana. Yalnız bizim iğne de hemen hemen çıkacakmış gibi abi.
Bak abi. Hmm.
Bak bizim iğne de hemen hemen çıkacakmış gibi sanki.
Ama usta inneye bir bak.
Yutmuş yutmuş. İğneyi güzel yutmuş.
İnne.
Yalnız ağzının kenarında bir yırtıklık var abi bak. Bak. Azıcık bak. Ha geldir bak. Ha. Bu vatandaşı daha önce bir takmışlar. Büyük olduğu için ağzını yırtmış.
Aynen öyle usta.
Bu hayvanın ağzını yırtmış. Öbür tarafında bir şeyler var mı abi?
Bu tarafta bir şey yok usta.
Çevir sana doğru. Bir şey yok mu diyorsun?
Usta bu bizim için bir var ya. Bir ayrı bir şey ya.
Abi ne demek bu ya?
Abi inne
Vallahi gecenin gecenin saat bir buçuğunda bu balığı benim yakalamam.
bu gecenin
Ya vallahi kelimelerle anlatılmaz.
Aa, var ya.
Tamam babacım.
Usta.
Seni de görüntüleyeyim şöyle.
Bu balık bir uyanık bir uyanık. <laughs>